Uluslararası ilişkilerde yumuşak güç kavramı Joseph Nye tarafından literatüre kazandırılmıştır. Bu kavram bir devletin başka aktörleri zorlamadan veya maddi ödül sunmadan yalnızca cazibe ve meşruiyet yoluyla etkileyebilme kapasitesini ifade eder. Yumuşak güç temelde üç kaynaktan beslenir: Kültürel cazibe, siyasi değerlerin evrenselliği ve dış politikaların meşru ve etik algılanması. Bu bağlamda yumuşak güç yalnızca araçsal bir etki yöntemi değil, aynı zamanda bir meşruiyet üretimi biçimi olarak da değerlendirilebilir. Kavram özellikle neoliberal kuram içerisinde teorik derinlik kazanır. Neoliberalizm, devletlerin sadece güvenlik değil, mutlak kazanç, işbirliği ve uluslararası kurumsallaşma peşinde olduklarını savunur. Bu çerçevede devlet dışı aktörlerin ve uluslararası normların da etkili olduğu bir yapıda yumuşak güç stratejileri ön plana çıkar. Somut örneklere gelecek olursak Amerika Birleşik Devletleri Soğuk Savaş sonrasında sadece askeri değil aynı zamanda kültürel ve normatif üstünlük kurarak yumuşak gücünü pekiştirmiştir. Hollywood, teknoloji şirketleri, demokrasi ve özgürlük söylemleri bu gücün taşıyıcıları olmuştur. Aynı zamanda Birleşmiş Milletler ve I M F gibi kurumlar üzerinden kurumsal liderliğini sürdürmüştür. Çin, Konfüçyüs Enstitüleri aracılığıyla kültürünü tanıtmaya çalışmakta ancak otoriter yönetim yapısı, ifade özgürlüğü eksiklikleri gibi faktörler bu yumuşak gücü sınırlamaktadır. Buna rağmen A I B gibi yeni kurumlarla alternatif norm üretme çabasına girmiştir. Avrupa Birliği ise genişleme ve komşuluk politikaları aracılığıyla demokrasi, insan hakları ve hukuk devleti gibi normları aday ülkelere benimsetmeye çalışmaktadır. Türkiye'nin iki binli yıllardaki reform süreci buna örnek verilebilir. Ancak yumuşak güç her zaman etkili ve sürdürülebilir değildir. Ölçülmesi zordur, bağlama göre değişkenlik gösterir ve sıklıkla sert güçle desteklenmediğinde etkisiz kalabilir. Irak Savaşı sonrasında A B D'nin küresel imaj kaybı bu duruma örnek teşkil eder. Sonuç olarak yumuşak güç kavramı uluslararası ilişkilerde sadece zorlama ya da ödüllendirme değil, aynı zamanda normlar, değerler ve algılar üzerinden de etkili olunabileceğini gösterir. Neoliberal teori bağlamında ise yumuşak güç, kurumsallaştırılmış işbirliği, normatif etkileşim ve çok aktörlü diplomasi içinde anlam kazanan stratejik bir güç enstrümanıdır.